Merhaba, ben Serra. Kanalıma benim videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle çok uzun zamandır istediğiniz soru cevap videosunun ikisini çekiyorum ve aynı şekilde mukbangli bir şekilde biraz önce McDonald's'a gittik babamla beraber ve kendime dünyanın yarısını almış olabilirim. Bakalım içinde neler varmış. İlk olarak curly fries. Türkiye'de bunlar var mı? Yani curly fries'lara ben bayılıyorum. Bu şekilde patates kızartması oluyor. Ardından <laughs> of, bakar mısınız? Şunlar um, peynirli. Şunlar da bildiğimiz normal chicken'lar, chicken nugget'lar. Ve iki tane hamburger vardı menüde. Bunların hepsi indirimdeydi bu arada. Burada McDonald's uygulamanız varsa indirimde alıyorsunuz birçok ürünü. Yani ikisi, iki hamburger de yemeyeceğim bu arada tabii ki. Ee, bir Big Mac. Diğeri de diğer neymiş? Royal'mış. Bunların arasındaki fark ne? Ha, bunda bir et var. Big Mac'te iki et var. Ben Big Mac'i alıyorum. Bunu da kenara doğru şey yapıyorum. O zaman mukbang'imizle başlayabiliriz. Okey, sorularla o zaman başlayalım arkadaşlar. Çok acıktım. Ben nasıl bunları cevaplarken yiyeceğim bilmiyorum ama let's go. Mukbang için sorularım. İleride Türkiye'ye dönmeyi planlıyor musunuz? Annemlerin hayali var. Gidip İzmir'de şey taraflarında, böyle güzel bahçe taraflarında ev almak istiyorlar. İleride olur ama şu an değil. İleride meslek olarak ne yapmayı planlıyorsun? Oyunculuk, yani çok uzun zamandır gerçekten oyunculuk benim hayalim. Oyuncu olmayı çok istiyorum. Seni seviyor ara videolarına devam et. Ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim. Ee, etmeye çalışıyoruz artık, ne yapalım. <laughs> Başka ülkeden gelen arkadaşlar Almancayı nasıl öğreniyorlar? Bir de derslerde ne yapıyorlar? Nasıl anlıyorlar? Şimdi o şöyle. Bir dakika, şundan bir ısırık alayım, anlatacağım. Başka ülkeden geldiğiniz zaman Almanya'ya ilk olarak okul yerine gidiyorsunuz. Behörde diye geçiyor böyle okul. Yazarım Türkçesini. Oraya gidiyorsunuz. Ondan sonra onlar sizin Almanca seviyenize bakıyorlar. Mesela ben Almanca konuşabiliyordum yani hani gayet normal Almanca konuşabiliyordum. O yüzden İ V K diye bir sınıfa gitmedim ama İ V K diye bir sınıf var. O sınıfa da Almancayı bilmeyenler gidiyor. Gayet normal gimnazyuma gidiyorsunuz ama Almancayı İ V K sınıfında öğreniyorsunuz. Yani Almanca bilmeyen kişilerle öğreniyorsunuz. Ardından e, o, o sınıfta galiba bir iki yıl kalıyorsunuz Almanca öğrenene kadar. Ardından da normal bir sınıfa geçiş yapıyorsunuz. Yani o zamana kadar Almancayı öğrenmiş oluyorsunuz diyebilirim. Yani Almanca bilmeyen kişiler o sınıfta Almanca öğreniyorlar. Ondan sonra normal bir sınıfa geçiş yapıyorlar. Almanya'da Türk olduğun için dışlandın mı? Hayır, Almanya'dan dışlandım ama Dışlanmamın nedeni Türk olmam değildi hiçbir şekilde. Türkler dışlanmıyor arkadaşlar, yani öyle şeyler yok. Kimse kimseyi dışlamıyor, merak etmeyin. Yani geldiği yere bakarak kimse kimseyi dışlamıyor. Tabii var. Dil açısından nasıl bir sistem? Yani okullarda hangi dilleri görüyorsunuz? Her okulda arasında çok mu fark var yani? Türkiye'deki gibi mi sadece paralı olan mı iyi eğitim görebiliyor? Ayrıca sadece İngilizce bilen birisi çok zorluk çeker mi ülkede ve eğitimde? Ve neden her şey Türkiye'den ucuz? Eyalet eyalet değişiyor Almanya'nın sistemi. Ben okulda Almanca, tabii ki İngilizce ve Fransızca dersi görüyorum ve aynı şekilde haftada bir gün de Türkçe kursuna gidiyorum. Fen bilimlerini seçebilirdim ya da başka bir ders seçebilirdim. Ben de gittim üçüncü dil Türkçe kursuna gidiyorum. Yani üçüncü sınıf dersleri işliyoruz diyebilirim Türkçe kursunda. İspanyolca gören arkadaşlarım da var. O okuldan okula, yerden yere göre değişiyor genelde. En az ama üç dil görüyorsunuz. Her okul arasında çok mu fark var? Okullar arasında fark tabii ki var ama daha çok eyaletler arasında fark var. Bizim şu an fizikte işlediğimiz konuları Leipzig'tekiler bitirdi. Hatta milyon tane konu işlemiştir üzerine mesela. Eyalet eyalet Almanya'nın eğitim sistemi değişiyor. Yani çok fark var. Türkiye'de mesela bir eğitim sistemi var ya, hani işte hepsi, herkes L G S yazıyor. Herkes işte e, üniversite sınavına giriyor. Burada herkes üniversite sınavına giriyor ama onun dışında eğitim sistemleri çok farklı. Yani bir eyalette üç virgül sıfır not ortalamasıyla sınıfta kalabiliyorsunuz. Hamburg'da üç virgül sıfır not ortalamasıyla sınıfta kalmıyorsunuz mesela. Yani Hamburg'da sınıfta kalmıyorsunuz bile. Hamburg böyle rahat bir eyalet. Karnenize beş olsa bile sınıfta kalmıyorsunuz. Yani ortalama beş olsa bile. İngilizce biliyorsan alışırsın bence. Çok da zorluk çekmezsin. Her şey ucuz çünkü Almanya Euro ile şey yani e, Türkiye'deki gibi yurt dışından almıyor şeyleri. O yüzden her şey uygun burada. Oradaki eğitim durumu nasıl gidiyor? Not verildi mi? Çünkü bize buradan notlarımızı girdiler. İşte dediğim gibi biz okula gidiyorduk Aralık'tan beri ama artık, artık şu an okullar kapandı, online oldu. O zamana kadar aldıkları öğretmen, notlar, sınavlar, onların hepsi bizim direkt karnemize girdi ve karnemi bir hafta önce falan aldım. Bir videonda merkeze gidip orada biraz video çeker misin? Tabii ki de. Dükkanlar kapalı. Allah bilir ne zaman açacaklar. Almanya şu an karantinada. Ama merkeze gidip video çekeceğim sizin için, merak etmeyin. Hatta alışveriş vlogları daha bir sürü gelecek de İnşallah dükkanlar açılınca. Okullar açıldığında okul vlogu gelir mi? Bir de şimdi ödevlerini anlattığın günlük vlog. Ödevlerimi anlatabilirim daha detaylı. İstiyorsanız alta yazın daha da detaylı anlat diye. Okul açılsın gelir. Okul arkadaşlarım çok bir sever benim video çekmemi zaten. Gelir.
Ailen nereli? Annemler, yani anneannemler Nazilli ama İzmir'de yaşıyorlar. Ee, babamın tarafı da Trabzonlu, Rize, Rize Trabzon, o, o taraflardan babam da, evet. Bize dizi veya film önerebilir misin Almanca? Tabii ki. Hmm, Türkisch für Anfänger. Netflix'te burada var ama Türkiye'deki Netflix'te var mı bilmiyorum ama şuraya yazayım. Türkisch für Anfänger. Hmm, evet. O dizi Almanca olarak önerebilirim. Güzel bir dizi. Komik yani bayağı. Onun dışında Nickelodeon'da Spotlight diye bir dizi var. Onu da çok seviyorum. Berlin'de falan çekiyorlar. Ailen ne iş yapıyor? Hmm, bu sorunun cevabını öğrenmek istiyorsanız <laughs> önceki soru cevabıma gidebilirsiniz. <laughs> Almanya'daki öğrencilerin sosyal ve kültürel aktivitelerinden bildiğin kadarıyla bahseder misin? Tabii ki. Şöyle, e, genelde kızlar hani burada çok bilindik bir aktivite at biniyorlar. Yani çoğu kız at biniyor. Onun dışında voleybol oynayan kızlar var. Hani futbol oynayan kızlar var. Erkekler de genelde futbol falan oynuyorlar. Pek basketbol oynayan arkadaşım yok. E, kültürel olarak Paskalya'da şey, çikolata ararız. Gideriz böyle yeşilliklerde çikolata falan bakarız. yirmi dört gün boyunca Noel zamanında e, şey yaparız, hani bir e, hediye alırlar. Ayın yirmi dördüne kadar her gün minik bir hediye. Hani böyle kutucuk açarsınız. Onun dışında Halloween'de süsleniyoruz. Benim eski eski okulumda beşinci sınıfta. Orada mesela bir Halloween partisi vardı ve ben kostümde birinci olmuştum. Mükemmel bir kostümüm var, kostümüm vardı, böyle cadı kostümü falan. Ee, evet yani bu şekilde kültürel aktivitelerimiz var burada. Almanya'da mı öğrenci olmak daha zor, Türkiye'de mi? Neden? Kesinlikle Türkiye'de öğrenci olmak bence zor. O insanlar günde kaç milyon yüz tane şey test çözüyorlar arkadaş. Ben inanamıyorum. Nasıl çözüyorsunuz? Burada test sistemi yok. Genelde ezbere. Ama şöyle diyeyim. Bayern, Bayern eyaletine giderseniz orada yandınız bakın. Orada gerçekten <laughs> yandınız. Oranın eğitim sistemi Almanya'nın en zor eğitim sistemi. Orada Abitur var. Abitur üniversite giriş sınavı diye geçiyor Almanya'da. Abitur'u oradaki nasıl diyeyim? O kadar zor ki oranın eğitim sistemi. Yani Hamburg'un eğitim sistemi hani kolay Bayern'e göre. Bütün eyaletin eğitim sistemi Bayern'e göre kolay ama Bayern'e gittiyseniz yandınız. Kesinlikle Bayern'e gitmeyin. Oranın eğitim sistemi gerçekten çok zor. Ama her türlü Almanya. Almanya'daki öğretmenler nasıl? Bu arada çok güzel videolar çekiyorsun. İlk olarak teşekkür ederim. İkinci olarak öğretmenler soğuk. Yani şöyle diyebilirim. Türkiye'de hani mesela benim dördüncü sınıftan İngilizce öğretmenim, resim öğretmenim. Ben onların hepsini Instagram'da, Facebook'ta şu an takip ediyorum. Buradaki öğretmenlerin ne Facebook'ta bir takipleşme ne Instagram, anladınız mı? Soğuklar. Ya da Türkiye'de böyle hani derler ya öğretmenler, hoca, canım, kızım, bir tane, hani böyle derler ya hani hocalar. Burada öyle bir şey yok. Yani tamam samimiler ama mesafeli samimiler, anladınız mı? Ve Eski okulumda çok samimi olmayan öğretmenler falan vardı. Bu okulum iyi ama eski okullarımda Almanya'da samimi olmayan öğretmenler vardı. Soğuklar yani, derslerini işliyorlar ve sizinle bir bağları olup olmadığı umurunda değil ya. Umurlarında değiller. Böyle işlerini yaptılar mı yaptılar. Böyle. Soğuklar. Buzdolabı. Almanya'daki eğitim hayatı nasıl? Valla bence güzel. Dersine çalışıyorsun. Sınavlara çalışıyorsun. Derste katılman gerekiyor ki derste sana iyi bir söz not verilsin. Diyelim derse katılmıyorsun. Hiçbir kere bir parmağını kaldırmıyorsun. Sözlü not sana öğretmenden öğretmen değiştir ama genelde dört ya da beş gelir. Hani hiç katılmazsan. Katılırsan da bir ile üç arası değişir. Ne, ne sıklıkla katılıyorsun, ne sıklıkla, katıl, sıklıkla katılmıyorsun. Evet. Um, oradaki sosyal hayat nasıl? Arkadaşlar, insanlar buzdolabı gibi. Geçen arkadaşlarımla caddede buluştuk. Yani şurada caddede, bizim caddede buluştuk. üç kişi. Yanımızdan adam geçti, tamam mı? Benim arkadaşım merhaba dedi. Hani saygı, saygı çerçevesi merhaba dedi. Adam arkasını dönüp bile merhaba hiçbir şey demedi. Bir de yanımızdan geçti. Arkadaşım size de iyi günler falan böyle yaptım. Çok soğuklar. Yani herkes değil ama bazıları gerçekten çok soğuk ve pazarlara ölmüş gibi. Hiçbir yer açık değil. Pazarları zaten dükkanlar şu an kapalı ama pazarları ölmüş gibi. Ben buraya ilk taşındığımızda beynim alamamıştı. Çünkü Türkiye'de pazarlara ben alışveriş merkezine gider alışveriş yapardım. Burada bütün dükkanlar kapalı bir bütün dükkanlar kapalı. Marketler bile pazar günü açık değil. Evet, marketler bile açık değil. Pazar günü herkes ölüyor, ölüyor. Pazar ölüyorlar, pazartesi bir daha diriliyorlar. Oradaki sınav sistemi nasıl? Yani Türkiye'deki gibi mi? Cevaplarsan çok sevinirim. Türkiye'deki gibi değil arkadaşlar. Türkiye'de hani kodlama var ya böyle. Ee, ay telefon neden hep elimi tutuyorum? Kodlama var ya, burada kodlama yok. Hani böyle yuvarlakları boyuyorsunuz ya Türkiye'de galiba. Hani minik bir kağıt veriyorlar. Kurşun kalemle boyuyorsunuz işte. Burada öyle bir şey yok. Burada e, bir gün oturur size sınavlarımı gösteririm. Burada kodlama yok. Şıklar da yok. Burada her şey böyle yazılı. Hani matematikte pro- sınavdayız. Matematik sınavındayız mesela. Problem veriyor. Problemi çözüyorsun ve işte diyelim sonu yirmi üç mü? X eşittir yirmi üç mü? Ondan sonra onu çiziyorsun böyle. Öğretmen bakıyor. Ha evet doğru şey yapmış. Buraya kadar doğru gelmiş işte. Aa, burada bir hata yapmış. Yarım puan kırıyor, bazen kırmıyor. Ama anlatabildim mi? Yani genelde böyle. Aynı şekilde biz dönemde dönemde şöyle mesela biyo, böyle yan yan dersler, biyoloji olsun, coğrafya olsun, kimya olsun, bu derslere dönemde bir sınav oluyoruz.
Bir de yanında sözlü notumuzda sınav notumuzun toplamının, yani sözlü ve sınav notunun ortalamasını çıkartıyorlar. Ama mesela diyelim matematik, Fransızca, İngilizce, Almanca bu dört ana dersten de dönemde iki tane sınav oluyoruz. Büyük sınav, bir de yanında sözlü not, bir de bazen quiz yapıyorlar. Mini quizler. E, onlara bizim şeyimizi yapıyorlar. Hani derecemizi belirliyorlar. Ama Leipzig'te mesela iki haftada bir hep sınav olurdu. Almanca sınav yapardı, öbür hafta coğrafya. He, he, hep bir sınav vardı. Burada böyle daha böyle az sınavlar yapılıyor. Leipzig'te daha çok sınav yapılıyordu. Çünkü bence bir avantaj. Çünkü şöyle diyeyim. Kimyadan kötü bir not aldım ben mesela sınavda ve onu düzeltemiyorum. O şimdi o not benim karnemde şu an. Yani onu tek düzeltme şeyim, düzeltebileceğim şey sözlü notum. Başka bir düzeltme şansım yok. Öğretmene gittim, sordum nasıl düzeltebilirim diye. Hani ödevlere bakmıyorlar. Boyum ve kilon kaç? Boyum bir yetmiş bir, kilom da söylemiyorum. Son benimle zayıfla videomda göreceksiniz. Kaç kardeşim var? Sıfır. Sevdiğin yemek ne? <laughs> Bunu yerken sushi diyormuşum. Sushi, hamburger, avokado salata, um, yulaf da bir yemek değil mi? Yulaf, pizza, her şeyi severim. En sevdiğin şarkı ne? Um, Sweater Weather. Bu aralar çok dinliyorum. Bir de Greek Tragedy galiba öyle. Ondan sonra Ariana'nın neredeyse bütün şarkıları. En sevdiğin dizi film. En sevdiğim dizi Medcezir. Um, Waverly'nin Büyücülerine bayılıyorum. Sen Çal Kapımı. Aşk yüz bir, um, Stranger Things. Aralarından hiçbir şekilde karar veremem ama Medcezir'i bir kere bitirmiştim. Sonra bir daha başladım. Ara vermeden. Yani öyle bir dizi. Medcezir için ölebilirim. Hangi ülkede yaşamak istersin gelecekte? Amerika gerçekten tam bir hayal olurdu benim için. Amerika'yı çok istiyorum yani, bilmiyorum. İngilizce'de, İngilizceyi seviyorum. Bence çok güzel bir dil. Almanca mı İngilizce mi der deseniz direkt düşünmeden İngilizce, İngilizceyi seçelim. Almanca gerçekten çok karışık bir dil bence. Ee, Almanya'da yaşamanın kötü tarafları ne? Saymaya başlayayım. Her şey çok uzun sürüyor. Yani şöyle, doktordan randevu alacaksın, sana iki ay sonra veriyor. Türkiye'de mesela bir hafta içerisinde ya da öbürsü gün direkt randevu veriyorlar. Burada iki ay sürüyor. Hatta biz Leipzig'e ilk taşındığımızda internet bağlattıracaktık eve. üç ay internet zımbırtısının gelmesini bekledik. Şu hani var ya internet, telekom, yani telekom değil, burada telekom var galiba. İnternet için yaptık, üç ay bekledik. Her şey çok yavaş. Ee, çok kuralcı herkes. Tamam ama bu dezavantaj olmuyor değil mi? Bu bir Pazarları her, her yer ölmüş pazarlar. Hmm, bazı Almanlar böyle çok böyle kendini bilmişler ama bazıları, yani Almanlar genelde soğuk oluyorlar arkadaşlar. Ben gen-, evet, Almanlar soğuk oluyor ama hani bazen de sıcak oluyorlar, bazen de dengesiz oluyorlar. Hmm, onun dışında e, an-, anneannemleri özledim. Türkiye'de yaşıyor onlar. Biz de buradayız. Türkiye'deki bütün arkadaşlarımı özledim. Yemin ediyorum. Ekim'de gördüm ama aşırı özlüyorum ya. Sanki burada hiç arkadaşım yokmuş gibi geliyor. Türkiye'deki arkadaşlarım var ya. Orada kalayım da onlarla hep görüşeyim yani öyle. Şimdi bu kadar kötü şey aklıma geliyor ama daha da var. Düşündükçe bulurum ben. Almanlar Türklere karşı nasıl hissediyorlar? Bayılıyorlar yani, şimdi şaka yapmıyorum. Hepsi dönere aşıklar. Her köşe bir yerde, her yerde dönerci var. Bir de buradaki dönerler Türkiye'deki dönerlere pek benzemiyor, böyle ekmek arası yapıyorlar. Türkiye'deki dönerler böyle bir tık daha farklı. Ee, herkes, herkes döner yiyor yani. Herkes dönere bayılıyor. Ama Türk yemeklerinde genelde şey buluyorlar, böyle leziz falan buluyorlar. O yüzden aslında Alman ve Türk ilişkileri iyi diyebilirim. Sevgilin var mı? Mm-mm. İleride hangi mesleği yapmak istiyorsun? Oyunculuk. Ailenin mesleğine önceki soru cevaba gidiyorsunuz arkadaşlar. <laughs> En sevdiğin hayvan ne? Hmm. Kedi ve sincap ve küçük köpekler. Kanalını çok seviyorum, takip ediyorum, daha iyi. Teşekkür ederim. Yes, we will shine together. Evet. Normal online eğitim olmayan zamanlarda okulunuz kaçta başlayıp kaçta bitiyor? Tabii değişiyor günden güne ama sekizde başlıyor her gün. Bazı haftanın üç günü on üç yirmide bitiyor. Haftanın iki günü de on beş otuzda bitiyor. Kendinde en sevdiğim ve en sevmediğin özellik. En sevdiğim özellik, bence çok sempatik bir insanım. <laughs> Sempatik olduğumu düşünüyorum. Ve yardımsever olduğumu düşünüyorum açıkçası. Evet. En sevmediğim özellik ise perfeksiyonistim. Yani Başak Burçları galiba böyle mi bilmiyorum ama thumbnail bile yaparken böyle içime sinmeyen bir şey olsun hepsini siler baştan yaparım ve bu huy beni böyle içine çekiyor böyle. Hani her şey perfect, anladınız mı? O şey böyle anlatamam. Bazen thumbnail'larda böyle bir çizgi şey olsun çok sinirim bozuluyor ya da genel olarak bazı şeylerde çok perfeksiyonistim. Insta'ya story, Instagram'a story çekiyorum. Sağda o var, solda o var. Hiç hoşuma gitmiyor. İşte siliyorum, şey yapıyorum. Perfeksiyonist olmaktan nefret ediyorum. Kereviz dışında ben de istemem sevmediğim yemek. Um, Hmm, brokoli falan seviyorum açıkçası. Şey sevmiyorum pek. E, mantar. Ben mantarı sevmeye başlamak istiyorum. Kendimi böyle mantara alıştırmak istiyorum diyebilirim. Sizin oradaki okullara partiler düzenleniyor mu? E şu an karantina var ama karantina olmadığı zaman böyle çok büyük partiler olmuyor ama bizim okulda olmuyor herhalde. Ben okula yeni geldim, bir yıl önce geldim. Ama böyle çok e, büyük sınıflarda oluyordur. Hani belki okul düzenliyordur, öğretmenlik falan. Türkiye'ye sadece yazın mı geliyorsunuz? Korona olma, yani Türkiye'ye iki defa geliyorduk yılda. Leipzig'te yaşarken de iki defa geliyorduk. Hamburg'a taşındık. Korona geldi. Gireme, gidemedik yazın. Yani genelde bir yazın bir kışın geliyorduk. Aydın'a hiç geldim mi? Seni aşırı yakın hissediyorum kendime. Love you Serra. Ben de seni seviyorum. Aydın'a geldim. Çünkü şöyle bizim çok yakın arkadaşlarımız Aydın'da oturuyordu. İzmir'e yakın zaten. Nazilli'ye falan da yakın. Ben Nazilli'ye gittim. Bir de orada ünlü bir pideci var ama Nazilliler belki biliyordur. O pideciden pide yemiştik. Hatta böyle tahinli pide falan vardı. Enfes. Neyse. Aydın konusuna gelirsek, evet o arkadaşlarımıza ziyarete Aydın'a gitmiştik. Hatta bir park falan vardı orada. Böyle köpek gezdirebiliyordun kiralayıp. Böyle bir kafe parkı da var. Köpekleri gezdiriyorsun, kiralıyorsun falan. Böyle bir saatine dolaştırıyorsun köpeği. Ben de onu yapmıştım. Küçüktüm, köpek kiraladım. Kafenin ismini hatırlamıyorum ama Aydın'a geldim. Kaç yaşından beri Almanya'da yaşıyorsunuz? on yaşından beri. Arkadaş çevrende hiç dışlandın mı? Evet. Şimdi valla doğrusu doğru. Leipzig'te yaşarken beşinci sınıfta hmm, gimnazyum değil de onun bir alt seviye okuluna gitmiştim ilk bir yıl alışmam için gimnazyuma geçmeden önce. Ardından da gimnazyuma geçtim. Ve sınıf arkadaşlarım ilk başta çok iyiydi. Kızlar falan. Ondan sonra böyle bir tartıştık. Ve yani bir iki kızla tartıştım falan. Ve bilmiyorum, bir yılda çok dışlandım. Beni iki yıl o okuldaydım. Hani şu an aramız iyi hepsiyle. Çok konuşmuyoruz ama yani iyi. Kötü değil ama beni gerçekten dışladıkları zamanlar oldu. Ve aralarda ıı, teneffüslerde dışarı çıkma zorunluluğu vardı. Ben de işte yalnızdım hep, arkadaşım yoktu okulda. Yani bir, bir dönem boyunca. Hava da soğuktu. Ben de tuvaletlerde genelde saklanıyordum. Öğretmenler beni bulamasınlar diye telefona falan bakıyordum. Ve arkadaşım yoktu yani arada da dışarı, dışarı çıkıp ne yapayım, arkadaşım yoktu ve dışlandım oldu. Hatta beni grup çalışmalarına almadılar bile, biliyor musunuz? Yani benim gidecek grubum yoktu. Ben öğretmene gidiyordum, diyordum beni hiçbir grup almıyor falan. Zorla öğretmen beni bir gruplara aldırtıyordu. Neyse ama aram şu an iyi. Yani şu an burada arkadaşlarım var. Gerçekten çok mutluyum buradaki arkadaşlarımla. Allah herkese iyi arkadaş versin. Çok tatlı bir insan olduğunu biliyor musun?
Merhaba Beyza. Nasılsın? En sevdiğin hayvan ne? Kedi. Evet, kedi ve ne demiştim? Sincap. Küçükken yaşadığım kötü bir olay. Anneannemin yazlığındaydık Kuşadası'nda. Benim anneannemin Kuşadası'nda yazlığı var, tamam mı? Kuşadası yaşayanlar bana yazın yazın buluşalım sizinle. Neyse. Ee, orada hani merdivenler vardı. Ben de böyle kaymıştım ve çenemle mermer, e, böyle mermer bir beton, mermer yer vardı onların. Terasa gibi aynı. Çenemle mermer yere böyle vurdum ve hatırlıyorum, bilmiyorum, bayıldım, bir şeyler oldu falan. Annemler yani bilmiyorum, böyle çenem açılmıştı böyle. O, o kötü bir anıydı. Sence uzaylılar var mı? Bence var. Yani biz insanlar varız. Neden başka gezegenlerde başka canlılar olmasın diyeyim? Bence var. Hiç kanalı bırakmayı düşündüm mü? Aslında işte bir yıl önce ben o kararı aldım. Dedim tamam bırakayım. Ayağına videomu koydum. Bırakayım. Ama e, bu aralar tabii düşünmüyorum ama yani düş- arada düşündüğüm oluyor. Ondan sonra diyorum ki Sera ya ne kadar çok insanı mutlu ediyorsun video koyarak falan. Yani evet aslında düşündüm ama şu an bırakmayı düşünmüyorum. Şu ana kadar hangi ülkelere gittim? Almanya, Avusturya, İsviçre, Türkiye, Yunan Adaları, bir de hmm, Hollanda. Hayalindeki senle şimdiki sen arasında ortak noktalar nelerdir? Hmm, hmm. Her şeyi hep sorgulayan birisiydim. Yani hani öğretmen derdi işte bunu buraya çizin. Ben de şey derdim. Bunu buraya mı çizeceğiz falan, böyle her şeyi sorgulayan bir tiptim. Açıkçası şimdi her, her şeyi sorgulayan bir tipim. İlk böyle çocukken mesela herkes gider işte ağaca tırmanar, tırmanırdı falan. Ben çekinirdim, böyle korkardım düşerim falan diye. Ama artık o değişti biliyor musunuz? Artık böyle hani bir yere gidiyoruz. Um, zipline mesela. Zipline İsviçre'ye gitmiştim e, şeyle. İzcilik grubuyla İzmir'deki okulumda. Orada mesela çoğu şeyi kendime dedim tamam hadi yapacaksın falan, kendimi iteklemem gerekti. Ama benzer yönlerimiz var küçük Sera'yla bence. Küçük Sera da kedileri çok seviyordu. Kendi T V programım olsaydı ne hakkında olurdum? Sağlıklı tarifler hakkında. İsterdim ya da böyle modayla ilgili daha çok nasıl böyle hani nasıl dolabımdaki kıyafetleri tarz yapabilirim falan, böyle düşük bütçeli kombinler falan, bilmiyorum böyle moda. Ay ben işte benim stilime o kadar çok katılmak istiyordum ki küçükken böyle üçüncü sınıftayken falan hep izliyordum. Annem benim izlememi istemiyordu çünkü çok boş bir programdı. Şu an sahip olmadığım bir yeteneğe sahip olma hakkın olsaydı bu ne olurdu? Skateboard kaymak isterdim. Ama onu öğreneceğim. Skateboard kaymak bir yetenek değil mi? Ee, görünmez olmak, uçmak.
İnsanların düşüncelerini okuyabilmek. Yetenek başka. Ee, evet ya. Valla. Aynen. Eski anıların silinmesi mi ister yoksa hiç yeni anı biriktirmemeyi mi? Bence hepimizin hepimizin çocukluğu bence mutlu geçmiştir. O yüzden yeni anı biriktirmemeyi tercih ederim. Yani küçüklüğüm bana yeter ya. Covid aşı durumu şu an Almanya'da nasıl ve oradaki insanlar şu hmm, okey, şu aşı şeyini ben anlatayım. Bu soruyu okumuştum. Şimdi şöyle diyebilirim. Ee, Almanya sana sert şart koşmuyor, Alman aşısını olacaksın diye. Yani şöyle diyor. Tamam, aşı olmuyor musunuz? Ee, kendinize başka bir iş arayın. Yani işe almıyoruz size. Mesela öğretmenlerde böyle bir şart koştu galiba. Ama halkın bir kısmı aşı olmak istemiyor, bir kısmı kararsız. Ama Alman aşısı şöyle, işte yaşlılarda yan etkileri ortaya çıkmış ve genç kesim, genç ve orta kesimde, hani genç ve orta kesim için kötü bir yanı yokmuş. Yani benim araştırdığım şeyler şu ana kadar bu ama tabii kesin belirsizlikler var. İşte kimse bilmiyor ne olacak falan. Adaya düşsen yanına alacağın üç şey. Kamera alırdım vallahi. Vlog çekmeden duramam. Böyle içinde yemek olan buzdolabı alırım, yulaflı falan. Yulaf buzdolabı. Bir de ne alayım bir de ya? Bir de minik böyle bir evcik alayım. Ay yok, kedi alırım. Kedi alayım, ben kafayı yerim orada. Ay yok, vazgeçtim. Yakın arkadaşlarımdan birkaçını alırım. <laughs> Almanya'daki eğitim sistemi ile ilgili ayrıntılı bir video çeker misin? Sınav sistemi versus. Bir gün oturayım ya. Bir gün valla oturacağım şu kameranın karşısında, size daha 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 ayrıntılı anlatacağım. Arkadaşlar şunlar Türkiye'de var mı? Çok güzel tatları, peynirli. Gidin yiyin benim için. En sevdiğin estetik türü ne? Hmm. Şöyle soft girl olabilirim. Aynı şekilde vintage'ı da çok seviyorum. Genel olarak vintage ve soft girl bence ama genelde beğendiklerimi alıp giyiyorum. Ama tarza da bakıyorum. Almanya'da evler nasıl? Hmm. Yani şöyle diyeyim, ben oturduğum çevreyi seviyorum. Yani buradaki evler hoşuma gidiyor. Tabii ki de her her yerde böyle evler, yani her yerdeki evler aynı değil ama genelde Hamburg'daki evler kiremitten falan oluyor. Çok çok güzel bir havası var bence kiremitli olması evin böyle dışının falan. Bence güzel yani. Kombin Kombin girl talk sabahlama tarzı videolar çekebilir misin? Tabii ki kombin videosu çekeceğim yakında ya. Ben de çekeyim bir tane değil mi kombin? Türkiye'de en sevdiğin şey İzmir ve İstanbul. En sevdiğin oyuncu ee, şey olarak, ha evet oyuncu. Hep değişiyor biliyor musunuz? Allah'ım hep değişiyor. Louis Partridge. <laughs> Ama böyle Emma Watson. Evet arkadaşlar, e, videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ben e, <laughs> yemeğimin yarısını yedim diyebilirim. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aynı şekilde umarım sorularınızı cevaplayabilmişim. Nerede da şey çekeceğim. Eğitim sistemini daha da oturup daha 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 ayrıntılı çekebilirim isterseniz, sınavlarımı gösterip falan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, <laughs> aynı şekilde Instagram hesabımda takip etmeyi lütfen unutmayın. Um, orada da aktifim bakın. Story atıyorum bu aralar. <gasps> Video elli dakika oldu. Ben kendimi keseceğim. Ben bunları bitireyim madem şimdi. Hmm, iki gün sonra da zaten benimle zayıflan ilk serisini koyuyorum. Pazar yine görüşeceğiz sizinle.